Herkese yeni bir ülkeden ve yeni bir şehirden merhabalar. Biz Arnavutluğa geldik, Tiran'dayız şu anda. Tiran'ın sokaklarını kendimize attık. Bugün Tiran'ın merkezinde olacağız diye düşünüyorum. Böyle o işte meydan falan var ya, oraları dolaşırız. Ama yarın bir müze vardı, Enver Paşa'nın falan bu sığınakların olduğu. Oraya gitmeyi düşünüyoruz. Birazcık size Arnavutluk ve Tiran'ın sokaklarını göstereyim. Birazcık gezelim. Belki bir şeyler yeriz. Belki birazcık küçük küçük tadımlar yaparız. Belki birazcık kafaları çekeriz. Belki bir kahve içeriz. Hiç bilemiyorum. Ama şu an o kadar yorgunum ki tek amacım gerçekten saçmalamak ve saçmalaşmak. Az önce bir AVM'ye girdik. Şurada Toptan diye bir AVM var. Çarşıdayız ve dolaşıyoruz. Tiran Üsküp'e göre çok çok daha hareketli bir yer. Ben çok yoruldum.
Ben daha yeni başladım.
Ve ben kahve içmek isterim. Benim canım kıymetli kardeş.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Benim 5 liram var.
Benim de 150 TL'm var yalnız.
Kelimelerine dikkat et. Kelimelerine.
Bakın biz neredeyiz?
Dayanamadım.
Burger King ve saat 10 falan yani. Yine ne yaptık ettik geldik buraya. Verdiğim 200-300 gramı da ben <laughs> almaya.
Ucuz değil asla. Asla değil. Aynı para.
800 lira ödedik 3 tane hamburgere. Zıkkımın kökünü yiyeceğiz.
895.
895.
Evet. Kaç lek?
Mutlusundur inşallah.
Kaç lek ediyor? 2530 lek. Burada çalışanlar kaç para alıyor acaba?
Arkadaşlar yağmurlu bir Tiran sabahından. Tiran ne ya? <laughs> Tiran sabahından günaydın. Gördüğünüz gibi hava inanılmaz kapalı ve biz yoğun yağış sesine uyandık. Bugün ben böyleyim. Ne fondöten süresim var, ne bir şey süresim. Yağmur yağıyor zaten. Şimdi kapşonumu takacağım. Kenarları hep fondöten olacak diye hiç, hiç bulaşmak istemiyorum gerçekten. Sadece keyif yapmak istiyorum bugün. Bakın benim kocam.
Makyajsız daha güzelsin.
O zaman. Oha, arttı iyice. Ne yapacağız? Nasıl dolaşacağız biz bugün? Bir şey söyleyeceğim. Bir de önümüzdeki hafta full güneş yani resmen bizi beklemiş.
Evet.
Biz Bankart'a geldik. Bu arada Bunkart şeydi, Arnavutluk sığınakları diye geçiyor internette. Ve Enver Paşa ile alakalı bir hikayesi var. Tam olarak bilmiyorum. Bakacağım internetten. Bakalım neymiş. Şimdi sığınaklara gidiyoruz. Şimdi burası, ne burası? Bir saniye. Nerelisiniz? <laughs> Ya bu şey ne oluyor? Bu geçit mi oluyor? Tünel. Ay tünelin adını unuttum ya. Tüneldeyiz şu anda. Gidiyoruz işte. Of, her yer çok çamur ya. Lanet olsun. Her yer çamur. Bu arada eşim şey diyor. Hep diyor seni çekeceğim, birazcık da kendim çekeyim diyor. Çek.
Güneşli orada.
Her şeye rağmen giriş yapıldı. Bu arada kişi başı 7 euro verdik. Bunkart 1'e girdik biz. Bunkart 2 için de bilet almak isterseniz eğer böyle indirimli bir bilet alabiliyorsunuz sanırım. Orada bir şeyler yazıyordu. Bir de 8 kişide bir kişi bedavaymış. Yani 9 kişilik bir grupsanız eğer bir kişi bedava girebiliyor. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yürümemiz gerek. Çok yağmur yağıyor. Sırılsıklam olduk. Aman tanrım. Sığınakların girişindeyiz ve içeri giriyoruz. Burada bildiğim kadarıyla böyle sesli efektler falan var hep. Ama çok kalabalık şu anda. Kapıya bakın. Beton. Ben şeyi merak ediyorum. Buralar nereye gidiyor mesela?
Kapatmışlar.
Kafalarına dikkat edelim. Çok değişik, korkunç. İnanılmaz.
Bunlar şey galiba, toplantı odası herhalde.
Burasını evet muhtemelen öyle bir şey.
Telefon olarak var ya.
En önemli kararları burada aldılar.
Bence de. Toplantı odası. Şimdi yatak odası.
Yeni yerler keşfediyoruz. Çok değişik şeyler var gerçekten. <gasps> Bak askerler. Bir şey söyleyeyim mi? Biz daha dibe iniyoruz. Ne oluyor? Bu yağmura rağmen bu kalabalık şaka mı? Bir şey söyleyeyim mi? Bildiğim İngilizceyi de unuttum. Okudum, hiçbir şey anlamıyorum şu anda. Bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Antlaşma imzalayacağım. Beni bir çek. Tam yol. İleri. Burası çok egzantrik. Çok fazla böyle oda var. Enver Paşa biraz keyfine düşkünmüş.
Komünist.
Yine yatak var ve tuvalet. Bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir yerde yaşanır mı?
Kızım sığınak ama işte de.
Aylarca. Ben depresyona girdim mesela şu an.
Sana telefon var yavrum. Bir şeyden ama.
Enver Hoca.
Acun'un şeyi neydi adamın?
Hilmi Bey. Hamdi Bey.
Hamdi Bey'den teklif var.
Teklifiniz nedir? Nedir teklifiniz? Kabul etmiyorum. Hadi bay bay. Anlamaya çalışıyorum.
Köpek mi varmış?
Bakayım ne odası, ne yazıyor şurada. Aa, inanılmaz. Ne? Peki o tek ışık ne anlama geliyor tam olarak mesela orada?
O kadar ışık varmış yani.
O kadar bile yok bence. Baksana burada nasıl ışık var. Babam diyor ki burası sinema salonu galiba.
1900'lerden ama.
Ben şey merak ediyorum. Nasıl bir gaz salındı da herkes gaz maskesiyle dolaşmak zorunda kaldı? Değil mi? Bak bütün halk falan hep böyle ağızlarını kapatıyorlar sürekli. Hadi gidelim. Şu kız çok korkunç değil mi ya?
İlayda makyajını tazeliyor.
Ay gerçekten ay dur gloss var yanımda. Süreyim mi? Bir şey olmaz herhalde. Kız Enver Paşa'nın sığınağında da gloss sürmedim demezsin.
Burası şey ne?
Saçım kabardı ya.
Yani artık zindandan kurtulmuşlar.
Yeter. Dolo. Gel. Burası evimizin salonu. Ya bir şey söyleyeceğim. Trollüyorum diye beni lütfen şey yapmayın, olur mu? Başka türlü baş edemem <laughs> bu kafayla. Aman tanrım. Minnacık bir yer.
Ev gibi yaşamışlar ama kaç kişi yaşayabilir kızım yani?
Aa.
Burada küçük bir manav, bir bakkal. <laughs> Yani bir şey söyleyeceğim. Burada zaten açlıktan geberdiğiniz bir yerde bir de bakkal olması, bakkalımsı bir yer. Para falan geçiyor muydu acaba? Ya da mermi verip yumurta. <laughs> Aa, minnacık bebişko.
Uzo var ha orada. Patrik.
Bunlar
Ama Türk yok.
Çok tatlılar.
Evet, bunlar suçlular.
Biz Türk'üz ya. Türk gittiği her yerde kendini
Kamerayı Baran'dan aldım. Artık benimle dolaşıyorsunuz. Baran Paşa, seni görmemişti kameralar.
İstifa ettim.
<laughs> Kapanışı bu beyefendiyle yapmak istedim. Biz çıktık buradan. Bence çok güzeldi. İlayda, sence güzel miydi?
Çok iyiydi bu arada.
Değil mi? Aşırı %100 gelmeniz gereken bir yer ama biraz uzun. Yani zaman ayırmanız lazım. Çünkü biraz uzun sürüyor. Umarım boş olduğu bir zamana denk gelirsiniz. Biz denk gelemedik. Biraz fazla sıkışık sıkışıktı ve her yeri rahatça inceleyemiyorsun. Olsun. Gidiyoruz şimdi. Görüşmek üzere. Ciao. Kruj bölgesine geldik. Şurada Kruj Kalesi varmış. Şurada da Kruj Pazarı varmış. Böyle çok tatlı bir yer bence. Biraz fazla yukarıda ve soğuk. <laughs> Ben bu kadar soğuk olacağını hiç tahmin etmemiştim gerçekten.
Bayağı soğuk ha.
Kruj halkını selamlar mısın? Kale de şurada. Ve işte Arnavutluk ve Tiran manzarası.
İlayda nerede?
Tiran değildir asla da.
İlayda nerede?
Arnavutluk ayaklarımızın altında. Ben tabii bir yandan fotoğraf, bir yandan video. Hepsine yetişemiyorum.
Tabii de merdiven çıktık.
<laughs> Aynen, merdiven çıktık. Kalenin en üstüne çıktık şimdi. Bu tarafın manzarası ayrı güzel. Bu tarafın manzarası çok daha güzel. Küçük bir çekim şeyi yaşandı. Ayağımızı burktuk, bir şeyler oldu orada. Ne oldu?
Düşüyordum az daha.
Düştün aynen. Şimdi biz biraz buranın tadını çıkaralım. Bay bay. Ay koşa koşa geldim. Yoruldum, çok soğuk. Ellerime bakın. Belli oluyor mu ne kadar soğuk oldu? <laughs> Keşke daha kalın şeyler getirseydik. Bir şey söyleyeyim mi? Kabanı kaldırırdı yani. Öyle söyleyeyim.
Kaban, mont, kış, karlık mont yapmazsa.
Aynen. <laughs> Kayak montu falan. Ay, çok soğuk. Çok soğuk ama çok güzel. Çok soğuk ama çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel yerler görüyoruz ve hep beraber görüyoruz.
Şimdi evet, buradan sonra da içerideki çarşıya ineceğiz.
Evet, çarşıya gideceğiz. Orada biraz bakınacağız. Sonra yallah budva. <laughs> Burada çok güzel bir restoran var. Manzarası zaten az önce size gösterdiğim manzara. İnanılmaz iyi. Ve şuradaki otel.
Aşırı iyi görünüyordu ve eminim manzarası da çok güzeldir. Mantar. Burası da çarşısı. Yani Kruj Bazar diye geçiyor. Bu taşlar da çok kötü ya. Aşırı kaygan.
Boya ağzına koyduk şeylerimizi göstermek.
Dikkat et. Allah'ımı biliyordur.
Oraya girmeseniz mi ya?
Ne o ya, dikkat ederiz.
Kayıp düşersiniz ileride.
Yavaş yavaş.
En son Kruj pasajındayken kamera
Yok, ekmeği aldım.
Ya sen bunları yemedin.
açmıştım. Ve çok soğuktu ve yağmur yağmaya başlayınca biz koşarak arabaya döndük.
Bunlar 5 lira.
Şimdi birazdan Karadağ'a gireceğiz.
Ne?
O yüzden bu videoyu burada kapatıyorum.
Ver 5 5 TL sana ya.
Videoyu da izlediğiniz için Allah'ım yarabbim uyudum uyandım.
Tamam, son 5 TL'm var, onu sana vereyim.
Teşekkür ederim. Beni takip etmeye ve izlemeye devam edin. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bye bye.
Ay.